Gençler, bugünkü dersimizde biraz aritmetik diziyi tanıyalım. Konu içerisinde ayrıntılı bir şekilde anlatalım. Şimdi ardışık terimleri arasındaki farkı sabit olan sayılara biz ne diyoruz? Aritmetik dizi diyoruz. 1 ile 2 arasındaki fark 1, 2 ile 3 arasındaki fark 1, 3 ile 4 arasındaki fark 1. Eğer bu fark sabitse biz buna aritmetik dizi diyoruz. Bu fark R ya da D ile gösterilir. 1. Mesela 2'den 4'e 2 arttı, 4'ten 6'ya 2 arttı, 6'dan 8'e 2 arttı. Fark hep kaç? 2. Eksi 10'dan eksi 5'e 5 arttı. Eksi 5'ten 0'a 5 arttı. 0'dan 5'e 5 arttı. 5 arttı. Bunun farkı ne? 5. 8'den 4'e 4 azaldı. 4'ten 0'a 4 azaldı. 4 azaldı. Farkı ne oldu? Eksi 4. 3'ten 3'e hiç artış yok ama fark ne? 0. Şimdi aritmetik dizide şu birinci terim, şu ikinci terim, şu üçüncü terim değil mi? Mesela şöyle örnek alalım. A3 eşittir A1 artı kaç R olur diye bakıyorum. A3 ne? 3. A1 ne? 1. Artı R ne? 1. Kaç R oldu? 2R. Hani 1 ile 2'yi toplarsam 3 verir. Bakın şurada şunu öğretmeye çalışacağım. Burası A3 verildi ya. A1'e kaç R eklersem A3'ü bulabilirim? 2R. Bak 1 ile 2'nin toplamı 3. Mesela şu soruda alalım. A4 şurası A1 olsun. A4 eşittir A1 artı kaç R olacak? 1 ile neyi toplarsam A4'ü verir? 3R. Bir bakalım A1'imiz kaçtı? 2. R'de 2 olduğu için 3 kere 2 6. A4 kaç oldu? 8 oldu. Şimdi bunun alıştırmasını şurada yapalım. Bakın. A5 eşittir A1 artı kaç R olur? 1 ile neyi toplarsam 5? 4R. Ha, bazı kitaplarda artık R'yi D olarak alıyor. 4D de diyebilirsiniz ama ben genelde R diyeceğim. A7 eşittir A3 artı kaç R olur? 3 ile neyi toplarsam 7 eder? 4R. A8 eşittir A6 artı 6 ile neyi toplarsam 8, 2R. Farkı buraya yazdık. Ha, tersi de olabilir. A5'ten A1'i çıkarttınız gençlik. Bak bunu çıkartırsanız kaç R kalıyordu? 4R. Pratik olarak 5'ten 1 çıkarsa bura 4R. A4 eksi A2 4'ten 2'yi çıkartırsanız bura 2R. A7 eksi A3 7'den 3'ü çıkartırsam burası ne olur? 4R olur. Bunlar soru içerisinde pratiklik sağlar. Şimdi not 3 A1 ile A7'yi topladım. Bakın şu indisleri toplayın. 1 ile 7'yi toplayın 8. 2'ye bölün. Neyi verir? A4'ü. Bak bu da çok kullanışlıdır. İçeri dışarı çarpımını yaparsanız A1 artı A7 ne olur? 2A4 olur. 8 ile 10'u topla 18, 2'ye böl A9'u verdi. A9 ile A7'nin toplamını 2'ye bölersem 9, 7 daha 16, 2'ye bölersem A8'i verir. 10 ile 20'yi topladım 30, 2'ye bölersem A15'i verir. Şimdi bakalım A1 ile A7'nin toplamı 1 ile 7'nin toplamı ne? 9. O zaman 1 ile 7'nin toplamı ne gençlik? 8, kusura bakmayın. 2 ile neyi toplarsam 8 eder? A6 eder. Tamam mı? İndislerin altlarındaki buraya ne yazılacak diye düşünürseniz A6.
3 ile 9'u topladım 12. 4 ile neyi toplayacağım? A8'i. O zaman A3 ile A9'un toplamı A4 ile A8'i verir. A7 ile A5'in toplamı burası 12 eder. O zaman A3 ile neyi toplayacağım? A9'u toplayacağım. Diğer şeyimiz genel terim. Bakın genel terimimiz AN ile gösterilir. Burada yazdım. A1 artı hani burayla buranın toplamı n'i verecekse 1'i kullandığıma göre burası n-1 çarpı ne? R. Dikkat edin, burayla buranın toplamı neyi verecek? AN'i verecek. Bizim bu genel terim. Bu genel terimi bulmak çoğu soruyu kolaylaştırır. Şimdi bir tane örnek verelim. A1 4, R3 olan dizinin genel terimi nedir? Bakın. Formülü ezberlemeyin. AN eşittir A1 artı 1 ile neyi toplarsam n, n-1 yanına ne koyacağım? R. A1 kaç? 4 artı n-1 çarpı R kaç? 3. Bura 4 artı 3n eksi 3. Buradan da 3n artı 1 olur. Buna dikkat edin gençlik, tamam mı? Diğer yerimize geldik. Aritmetik dizilerin toplamı. Hani biz mat 1'de terimlerin toplamını son terim artı ilk terim bölü 2 çarpı terim sayısı diye gördük. Son terim burada AN. İlk terim burada A1 bölü 2 çarpı terim sayısı nedir? N. İşte bizim SN formülü bu. Yani mat 1'de bildiğimizi formülleştirdik. Ha 2A1 bir de bunun n bölü 2 parantezinde 2A1 artı n eksi 1 çarpı R gelir. O da şuradan geliyor gençler. A1 burada var zaten bir tanesi. Bir tanesi de AN'den geliyor. Ben AN gördüğüm yere ne yazabilirim? A1 artı n eksi 1 R. Bir de yukarıda A1 var mıydı? A1 ile A1'i topladım. 2A1 n eksi 1 R. Zaten şu n bölü 2 de zaten şuradaki formülden geliyor. Bir de ne var gençlik? S3 demek hani S3 demek 3 tane terimin ilk 3 terim toplamı. S2 ilk 2 terim toplamı. S3'ü yerine yazdım. A1 artı A2 artı A3. Şunun rengini değiştireyim. A2'yi yazalım. Eksi A1 artı A2. A1 ile A2'ler birbirine götürürse bu neyi veriyor bize gençlik? A3'ü. Aynı şekilde ben S7'yi yazsam A1 artı A2 artı nokta nokta A7. S6'yı yazsam eksi A1 artı A2 nokta nokta A6. Gençlik şuraya A6 yazsam şunların hepsi şuradaki A6'yı götür. Elimde ne kalır? A7. O zaman bunun cevabı A7. Bunun cevabı A3'tü. O zaman S5'ten S4'ü çıkartırsam A5 kalır. S10'dan S9'u çıkartırsam da A10 kalır. Şimdi hatırlatmalarımız bu kadar gençlik, tamam mı? Şimdi dizilere geçtiğimiz zaman daha rahat yaparız. Şimdi ilk şeyimize başlayalım. Testimize bakalım. Aritmetik dizilerde genel terim kavramı. Aşağıdakilerden hangisi aritmetik bir dizinin genel terimi olabilir? İlk açıklamamız şu. Aradaki fark Sabit olacak. Eğer aradaki fark sabitse o zaman biz buna aritmetik dizi diyoruz. AN eşittir 2 üzeri n. N'e 1 verdim 2. N'e 2 verdim 2'nin karesi 4. N'e 3 verdim 2 üzeri 3 8. N'e 4 verdim 16, böyle gider. 4 ile 2 arasındaki fark 2. 8 ile 4 arasındaki fark 4. 16 ile 8. Aradaki fark sabit değil. Bu bir aritmetik dizi olamaz. B'ne geldim. N faktöriyel. N'e 1 verdim 1. N'e 2 verdim 2 faktöriyel 2. N'e 3 verdim 6. N'e 4 verdim 24. Farka baktım 1. Farka baktım 4. Farka baktım 18. Bu da aritmetik dizi olamaz. C'ne geldim. N kare eksi 1. N'e 1 verdim. 1 eksi 1 0. N'e 1 verdim. 2 verdim. 2'nin karesi 4 eksi 1 3. N'e 3 verdim. 3'ün karesi 9 eksi 1 8. 0 ile 3 arasındaki fark 3. 3 ile 8 5. Fark tutmadığı için Cn'de aritmetik dizi değil. D'ne geldim. 3n eksi 5. N'e 1 verdim. 3'ten 5 çıktı. Eksi 2. N'e 2 verdim. 3 kere 2 6. 6'dan 5 çıkarsa 1. N'e 3 verdim. 3 kere 3 9 5 4. Eksi 2 ile 1 arasındaki fark 3. Bu da 3. O zaman bu aritmetik dizi olur. Zaten şu birinci dereceden denklemi yazıp n'in önündeki katsayıda sizin neyi verir? Aradaki farkı verir. Yani fark kaç olur? 3. O zaman aritmetik dizi olan bir tek ne var? Dn var. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki aritmetik dizilerin ortak farklarını yazın. Bak 5n artı 2 bölü 2. Birinci dereceden. 4 eksi 7n. Birinci dereceden. N'in üzerindeki 1. Bu n artı 10 birinci dereceden. Hiç uğraşmadan n'in önünde ne var? 5 bölü 2 var. R'si ne olur? 5 bölü 2 olur. N'in önünde ne var? Eksi 7 var. R'si eksi 7 olur. N'in önünde ne var? 1 var. R'si ne olur? 1. Hocam ben işlem yapacağım derseniz C'ni bir alalım. N artı 10. 1 verdim. 11. 2 verdim. 12. 3 verdim. 13. Gördüğünüz gibi fark hep ne? 1. B'ni yapalım bir de. 4 eksi 7n. N'e 1 verdim. 4'ten 7 çıktı. Eksi 3. N'e 2 verdim. 14. 4'ten 14 çıkarsa eksi 10. Eksi 3'ten eksi 10'a kaç azaldı? Eksi 7 azaldı. Fark ne oldu? Eksi 7 oldu. Diğerine geçelim. Aşağıdaki dizilerden hangisi bir aritmetik dizi belirtmez demiş. Bakalım. 2 var. 5 bölü 2 2,5 demek. 3. 3,5 nokta nokta böyle gidiyor gençlik. O zaman aradaki fark hep 0,5 olduğu için bu bir aritmetik dizidir. 3, 3, 3, 3, 3. Bunun aritmi yani aradaki fark 0. Bu da aritmetik dizi olur. Eksi 5 ile 8 arasında kaç var gençlik? 13. 8 ile eksi 11 arasında bir sefer ne oldu? Eksi 19 fark var. Fark tutmadı. O zaman aritmetik dizi olmayan tek hangisidir gençlik? Cn'dir. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.